Merhaba arkadaşlar. Bugün yine otuz beş levellerimle beraberim. Bugün ne yapacağız? Bizim minik suramızın itemlerini tamamlamaya çalışıyoruz. Evet, öncelikle deri çizme ve altın kolyesini basmaya çalışacağım bugün. Artı altı, bir tane artı yedi altın kolyemiz var. beş tane artı altınımız var. dokuz tane de deri çizmemiz var artı yedi. Bunları önceden hazırlamıştım. Şimdi hep beraber sizlerle basalım bunları. Bakalım şansımız nasıl gidecek. Önce kolyelere basalım değil mi? yediye. Hadi. Evet, bir tane ikinci yedimiz. Ben de bu mouse'umu değiştirmem lazım. Çok takılmaya başladı. O süper gidiyoruz. Bir tane yandı. Ya mouse kıllık yapma bana bugün. Kayıda girdiğim zaman donuyor ya. Evet, beş tane altın kolyemiz. Şimdi ayakkabıları devam edelim. İstiridyelerin parasını çıkartabilecek miyiz bakalım. Evet, birinci sekiz. Şimdi bana bir sürü şey yap diyeceksiniz. Mouse'ları kullanamıyorsun, basamıyorsun, cart curt, uy, uyuz oldum, sinir oldum. <laughs> Ne yapayım arkadaşlar, bizde de böyle. Bu arada Facebook hesabı açtım. Ee, sayfamda Facebook hesabımda görebilirsiniz. Hakkımda kısmını ekledim. Veya kanal resminin üzerindeki kısa yoldan da görebilirsiniz. Artık bu minikleri yarın akşam düğün yapmayı düşünüyorum. Düğüne hepiniz davetlisiniz, beklerim. Saat dokuz on civarı Pitahaya düğün salonunda.
Bol bol hediyeyle gelin ama. Hediyesiz gelmezseniz almam içeri kapıdan. Evet, beş tane ayakkabımız sekiz, beş tane de kolyemiz sekiz, yedi, ha pardon yediymiş bunlardan. Kolyelerimizi atalım. Birincisi yandı. Ya niye koyamıyorum üzerine ya? Kayda girince donuyor. Evet, ilk yedimiz, sekizimiz. İkinci sekizimiz. Bir tane yandı. Hadi bu da sekiz oldu bari. Evet, üç tane sekiz, beş tane çizmemiz var. Şimdi bunları dokuza sallıyoruz. O birinci dokuz. İkinci dokuz. Üçüncü yandı. Dördüncü yandı. Hadi bir tane daha. Hadi. Efsunlu'ya geçir de bir tane artırma eksik olsun. Yandı. İki tane dokuz çizme bastık. Şimdi kolyelerimize bakalım. Evet. Evet, birinci dokuz. Hadi bir tane daha. Yandı. Hadi. Hadi sen de sonuncusu geç. Tüh. İki deri çizme dokuza bastık. Bir tane de altın kolye bastık. Neyse. Bunu da neyse Şam'da kayısı demişler. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Birazdan Suram'ın elindeki dolunayı sunacağım. Biliyorsunuz daha önce de denedim. Bir türlü ortalama getiremedim. Şimdi ona devam edeceğiz. Bu şamanımızda üç tane yeşil efsun varmış. Bunlarla hemen baş bakalım. Bir ortalama getirelim artık şu dolunaya. Kaç geldi? on bir. Ortalama zarar, çeviklik, beceri hasarı bile yok. Yarı insan beş gelmiş. Güzelmiş. Tekrar atalım. Beceri hasarı eksi bir. Artık gördüğünüz gibi yani mouse şey yapamıyorum. Beceri hasarı ile ortalama zararın yerleri değişmiş. Öncelikle ortalama zarardı, sonra beceri hasarıydı. Fakat artık yeni güncellemeden sonra ortalama zararla e, beceri hasarı yer değiştirdi. Buna dikkat edin arkadaşlar.
Evet, ortalama zarar on altı, beceri iki, eksi iki. Yarı insan on. Ama benim işime yaramıyor. Evet, efsun atmaya devam ediyoruz. Bunlar daha önceki yirmi level çarlarımız, e, yılbaşı eventinden kalma çarlarımız. Bir de size ilginç bir şey göstermek istiyorum. Bu arkadaşlar yedi yirmi dört burada sanırım, e, ince kumaş peşindeler. Aynı lonca sanırım tek kişinin hesabı. Güzel bir kuşak, hepsinde de kuşak var gördüğünüz gibi kuşak biriktiriyor. Arkadaş vallahi ne diyeyim, azim büyük. Neyse, efsun atmaya devam edelim. on ortalama. on eksi on dört, on dört beceri geldi. Yok, işime yaramıyor. Ek, ortalama zarar yirmi iki, çeviklik iki. Yok arkadaşlar, bunu da beğenmedim. üç efsunumuz daha atalım. Kritik iki, beceri bir. Ortalama gelmedi. Ortalama zarar beş. Ortalama zarar yirmi üç. Kritik bir. Yok, bunu da beğenmedim. Evet, iki efsunumuz da burada varmış. Bakalım, hemen atalım. Ortalama on altı. Ortalama sekiz. Yok. Şans yok. Yani otuz karakterden efsun atıyorum. üçten otuz çarpı üç, yüz doksan tane falan yakın, doksana yakın efsun değiştirdim. Hala kırkın üzerine çıkamadım. Bunlar da siyah bıçaklarımız. İleride belki şey yaparız. Pet falan kasarsak lazım olur. Veya isteyen bir müşteri olursa satabilirim güzel fiyattan. İki efsun daha buldum. Onları da atalım. Ortalama zarar eksi yirmi iki, on üç beceri, kritik üç yok. Ha, yüksek bir beceri gelip de on yarı gelirse o zaman bırakırım işte. Ortalama zarar yirmi iki. Yok. Bunu da beğenmedim. Efsunlarımız bitiyor ama hala biz buna bir efsun getirtemedik. Yüksek ortalama. Eksi dokuz beceri. P. Bunu da atalım bakalım. Gelmeyecek ama yine de evet, dört ortalama. Şeytan aldı. Ne güzel.
Evet bakalım, iki tane de burada buldum. Birincisi ortalama zarar altı. İkincisi ortalama zarar dört. Eh ben sana ne diyeyim Efsun. Efsunları bitiyor arkadaşlar. Fakat gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. yirmi sekiz ortalama. Yok. otuz beşin üstüne de razıyım. Hadi. Hadi be yavrum. Hadi. Hadi. Eksi yedi beceri. yedi eksi yedi ortalama, yedi beceri. Peh. Son efsunlara ulaşıyoruz arkadaşlar. Hala çıkıyor bir yerlerden. Yeşil efsun. Ortalama eksi beş, sekiz, man, eksi on bir ortalama, sekiz beceri. Hadi be yavrum. Ve ortalama zarar on iki, sekiz zeka. Ya Rabbim ya Resulallah. Bakalım bunda ne gelecek? Ya gel artık, bitmek üzere efsunlar. Bitti belki de. Hadi. Ortalama zarar on dokuz. Hadi ya hadi. yirmi altı. Yok. Belki de son efsundu. Bu diğer hesaplara bakmam lazım. Evet, iki tane daha buldum. on dört ortalama. yirmi ortalama. yirmi ortalamaydı. Eksi dört ortalama. Ya yürü git ya. Ya cidden uyuz oldum. Çok çok uyuz oldum. on iki ortalama. Millet nasıl getiriyor bunları ya? Evet arkadaşlar, bu son efsunum. Bunu da atıyorum yani otuz karakter, yani doksana yakın efsun attım ben buna. Fakat daha önce attıklarımızı saymıyorum. Yani ne bileyim en az yüz elli falan efsun atmışımdır. Hiçbir şey gelmedi. Neyse bu son efsunum. Hadi hayırlısı. yedi ortalama. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Maalesef gördüğünüz gibi yedi ortalamayla kaldım. Ben bunu artık ileride belki şey yaparım. Belki yeni bir başka bir kılıçla denerim. Ama artık bununla uğraşmak istemiyorum. Çünkü bayağı bir zorladı beni. Neyse bunu takalım şöyle. En son bir tane de ruh taşımızı okuyalım. Büyülü keskinlik. Devam et. Uzun zamandır okumamıştım. İnşallah geçer. Bari bunda şansımız olsun.
Evet. G sekiz oldu. üç ruh taşımız kaldı. Şeyimiz ne alemde? Eksi kaça düştük? Ay. Eksi üç bin sekiz yüz zenlerimiz var. Şunu hemen artıya geçireyim. Artıya geçirdik. Uğraşmak istemiyorum bunun derecesini yükseltmekle. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmaya devam edin. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.